Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Türkiye genelinde 15 ve daha yukarı yaştakilerde işsiz sayısı 2020 yılı Mayıs döneminde geçen yılın aynı dönemine göre 331 bin kişi azalarak 3 milyon 826 bin kişi oldu. İşsizlik oranı 0.1 puanlık artış ile %12.9 seviyesinde gerçekleşti. Tarım dışı işsizlik oranı 0.2 puanlık artış ile %15.2 oldu. Çin'de ekonomi koronavirüs pandemisinden toparlanmaya devam ederken pazartesi günü Ulusal İstatistik Bürosu tarafından açıklanan verilere göre ülkede tüketici fiyat endeksi Temmuz ayında %2.7 yükseldi. Chicago Fed Başkanı Charles Evans diğer bir mali destek paketinin son derece önemli olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki Cumhurbaşkanlığı kabinesi bugün toplanıyor. Toplantıda koronavirüste vaka sayılarındaki artış, okulların açılış tarihi, ekonomik verileriyle İstanbul Sözleşmesi'nin görüşülmesi bekleniyor. Goldman analistleri Türk lirasında yaşanan değer kaybının devamını bekliyor. Türk lirasında değer kaybının devam edeceğini öngören Goldman Sachs uyarıda bulundu. Ağustos ayındaki likitsizlik önümüzdeyken yerel varlıklarda bir kez daha kesikli bir hareketin yaşanmasına ilişkin riskler artıyor dedi. Lira bu ay dolar karşısında %4'ten fazla düşüşle dünyanın en kötü performans gösteren ikinci parası oldu. TL'nin yıllık kaybı %18'e aştı arkadaşlar. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı 30 Temmuz haftasında 4.4 milyar dolar arttı. Türkiye'de son 24 saatte 1182 kişiye Covid-19 tanısı konuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan büyük ve güçlü Türkiye hedefimize ulaşma yolunda son 18 yılda sıfırdan Ar-Ge ve girişimcilik ekosistemi inşa ettik diyerek Türkiye savunma sanayisinde dışa bağımlılığını %70'lerden %30 seviyesine düşürdü ifadesini kullandı. Bakan Kara İsmailoğlu bayram dönemi havayollarında 1 milyon 202 bin yolcu taşındı dedi. Almanya Ekonomi Bakanı Peter Altmaier ülkede günlük 1000'in üzerine çıkan yeni tip koronavirüs vakalarının endişe verici olduğunu söyledi. Lübnan Enformasyon Bakanı Menal Abdussamet Beyrut limanında 158 kişinin hayatını kaybetmesine ve 6000'den fazla kişinin yaralanmasına yol açan şiddetli patlamanın ardından görevinden istifa ettiğini duyurdu. Türkiye'ye hava veya karayoluyla giriş çıkış yapacakların Covid-19 PCR testleri Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılan tüm laboratuvarda çalışılabilecek demişler. Geleceğin mesleklerinde yazılım ve yapay zeka ön planda olacak. Kariyer.net Genel Müdürü Fatih Uysal yeni mezunlar ve işverenlere geleceğin mesleği ne olacak diye sorduğumuzda her iki grubunda ilk sırada yazılıma, ikinci sırada ise yapay zeka ve robot teknolojilerine yer verdiğini görüyoruz dedi. Elektrikli otomobil satışları bu yılın Ocak-Temmuz döneminde ikiye katlandı. Elektrikli otomobil satışları bu yılın 7 ayında 2019'un aynı dönemine göre %99 ve hibrit otomobil satışları da %47.3 arttı. İzmir'de taksi ücretlerine zam yapıldı. İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Celil Anık, kentteki taksilerde taksimetre açılış ücretlerinin 3.90 liradan 4.20 liraya, kilometre ücretinin de 3.70 liradan 4.30 liraya çıkarıldığını bildirdi.
Trump Covid-19 yardımlarını uzatan kararnameleri imzaladı. ABD Başkanı Donald Trump'ın öğrenci kredileri, işsizlik yardımları, bordro vergileri ve ev sahiplerinin kiracılarını evden çıkarma yasağına yönelik 4 ayrı kararname imzaladığını açıkladı. Kanada'da Lübnan için dolara dolar kampanyası. Kanada Federal Hükümeti Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta meydana gelen patlama sebebiyle düzenlenecek yardım kampanyalarında 1 dolara 1 dolar katkıda bulunacağını açıkladı. ABD Savunma Bakanı Mark Esper Fox News televizyonuna yaptığı açıklamada Kasım sonuna kadar Afganistan'daki asker sayımızı 5000'in altına düşüreceğiz ifadesini kullandı. Kanada'daki alüminyum üreticileri Trump'ın yeni tarifesinden kaçınabilir. Getirilen tarifenin sadece ham metaller için geçerli olduğunun duyurulmasının ardından bu açıklama ABD'li şirketlerin Kanada'da üretilmiş olan bazı alüminyum ürünlerinin ithal etmesinin önünü açtı demişler. Ticaret Bakanlığı'nın mesafeli yöntemle satış yapan 8 firmaya yapılan denetim sonucunda Ocak-Temmuz döneminde 6.255.538 lira tutarında ceza uyguladığı açıklandı. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel, 4 Ağustos'taki patlamada büyük hasar gören Lübnan'ın başkenti Beyrut'u ziyaret ederek Avrupa'nın dayanışma ve yardım için hazır olduğu mesajını verdi. Belçika'da 5G teknolojisi yatırımları protesto edildi. Brüksel'de merkez tren istasyonu önünde toplanan bir grup gösterici 5. nesil iletişim teknolojisi olan 5G'ye yönelik altyapı yatırımlarına tepki gösterdi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca bu yılın 7 ayında yapılan çevre denetimlerinde <clears throat> çevre kanununa aykırı faaliyette bulunan 2798 tesise toplam 129.401.768 lira ceza uygulandı. Çevre kirliliği oluşturan 156 işletmenin de faaliyeti durduruldu demişler. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, Beyrut Limanı'nı tekrar ayağa kaldırılıncaya kadar Mersin Limanımızın Lübnan'ın hizmetinde olacağını ifade ettik dedi. Koronavirüs dünya genelinde Covid-19 tespit edilen kişi sayısı 19.548.000'i geçti. Kerevitaş yılın ilk yarısında 327.4 milyon lira konsolide brüt kar elde etti. Borsa İstanbul'da endeks bazında devre kesici uygulamasına geçiliyor. İş Bankası'nın ikinci çeyrekteki net karı 1.58 milyar TL oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ve BDDK'nın bankalarla gerçekleştirdiği ekonomide normalleşme ve değerlendirme toplantısının ardından bankalar mevduat faizlerini arttırdı. ABD'de Haziran'da toptan eşya stokları azalırken satışlar arttı. ABD'de toptan eşya stokları Haziran'da %1.4 azalırken toptan eşya satışlarının %8.8 arttığı açıklandı. <coughs> ABD'de Hong Kong baş yöneticisi Carrie Lam yaptırım uygulama kararı aldı. Çin Dışişleri Bakanlığı ABD'nin Tayvan'a silah satışına tepki göstererek Çin ABD'yi Çin-ABD ilişkileri ve Tayvan Boğazı'nın barış ve istikrarına zarar vermekten kaçınması adına Tayvan'a silah satışı ve askeri ilişkileri durdurmayı çağırıyor demiş. ABD'de tarım dışı istihdam Temmuz'da beklentiyi aştı. Tarım dışı istihdam artışı Temmuz ayında 1.76 milyon seviyesinde gerçekleşerek beklentiyi aştı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Varank, makro göstergelerdeki dalgalanmalar Türkiye ekonomisinin gerçeğini yansıtmıyor. Türkiye Ekonomisinin yönü üretim, istihdam, inovasyondur dedi. Erdoğan TL döviz altın yerli yerine oturacak dedi. Gündeme ilişkin açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan 105 milyar dolar döviz rezervimiz var. Türkiye dünden güçlü dedi. Merkez Bankası'nın brüt döviz rezervleri geçen hafta 4.25 milyar dolar azalarak 46.7 milyar dolara indi. Merkez Bankası'nın verilerine göre yabancı yatırımcılar geçen hafta net 281 milyon dolarlık menkul kıymet sattı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Uysal Banka Genel Müdürleriyle bir araya gelinen toplantıda salgın döneminde piyasaya verilen likiditenin fazla kısmının sistemden bir likidite açığı oluşturmadan kademeli olarak geri çekileceğini ifade etti. TOGG CEO'su Gürcan Karakaş marka beğeni endeksi yaptırdıkları belirterek yaptırdığımız endekste TOGG'un marka beğeni endeksi %73'lere çıktı. Dolayısıyla şimdilik yola TOGG markasıyla devam etme kararı aldık. VİOP'ta döviz kontrat sayısını 6'dan 16'ya çıkarılmasının ardından bu kontratlar işlem görmeye başladı. Çin'in döviz rezervleri Temmuz ayının sonunda 3.15 trilyon dolara yükseldi. Merkez Bankası piyasa yapıcı bankalara açık piyasa işlemlerinde likidite imkan limitlerini yarı yarıya düşürdüğünü açıkladı. Haberlerimizi burada bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim.